Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ta yeni bir dünya başladık. Görüyorsunuz, görüyorsunuz dağlar, her şey mükemmel. Ee, çok zaman kaybetmeden hemen etrafı bir gezelim, sonra köye gideriz. Lan domuz kardeş, domuz kardeş. Ne lan? Bu dağa çıkan oldu mu? Evet, çıkan oldu ama o da benim büyük babamdı. Yürü git lan. Neyse arkadaşlar, biz hemen şu köye bir gidip birazcık kendimize bir ev yapalım. Mükemmel. Ulan acaba daha var mıdır? Dağlara da gidelim arkadaşlar. Ben bir gün gitmeyi düşünüyorum. Oo, bakın. Efsane bir köy. Üf. Bir golem de var. Oh, işimiz çok zor. Yani çok kolay. Nam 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 nam. Lan köylü kardeş. Köylü kardeş. Ne ne oldu? Ulan e, buraya hiç gelen oldu mu? Geldiler. Bu dağa çıkmak için. Ama bir şey yapamadılar ki. Vah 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 vah. Kes lan. Neyse biz gidelim. Lan. Ulan neyse arkadaşlar, biz devam edelim. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ulan ben ne diyorum kız <laughs> Neyse. Görüyorsunuz, mükemmel bir yer bence. Ben şu dağın oralarına ev yapmayı düşünüyorum. Ya hiçbir yerde bir sandık olmaz arkadaş. Gidelim. O bak at. Ya şurada at olsaydı güzel olurdu ama neyse diyecektim. Şöyle bir gidelim. O işte bu, bakın sandık. İşte lan toplasanız da. Arkadaşlar toplamıyor. Heh, tamamdır. Şunları da alalım. Şöyle giyelim. Sen de giyelim. Tamamdır. Ulan bir canlı bile yapmıyor be. Aga be. Aga be. Neyse arkadaşlar, biz hemen yukarılara gidelim. Oh my god. Üf be, şuna bakın ne güzel bir yer. Şimdi ben e, birazcık odun toplamam lazım. Şu köylerin evinden gizlice alırım. <laughs> Oo bakın bir sandık daha var. İşte bu. İşte bu be. İşte bu. Yeah. Bakın çok iyi şeyler var. Hmm, ben en iyisi şöyle arkadaşlar birazcık odun toplamak istiyorum. Ana kömür de var. Bakın her şey var. Şuraya biz maden yaparız. Hatta durun ya, köylülere zarar vermeyelim. İşte insanlık dediğim böyle. Arkadaşlar bu arada benim Minecraft sıfırlanmış maalesef. Hoşça kalın. Sen de karakterime bakın Allah aşkına. Allah aşkına şu karakterin tipine bakın. Ya vallahi ya. Bu ne ya? Bu, bu ne ya? Süper ya. Ne süper. Neyse arkadaşlar ben bunu yaparım. Ah.
Şöyle toplayalım. Ah ah ah. Yeni tarif kilidi açıldı. Tarif kitabı var mı lan bende? Yok oğlum, bende tarif kitabı. Lan tarif kitabı yok bende. Aga be. Neyse. Ne oluyor lan? Tamamdır. Şimdi arkadaşlar. Evet. Hemen şöyle güzelce toplayalım. Neyse tamamdır, bu kadar odun bize yeterli arkadaşlar. Şimdi ise odunlarla hoppala, şimdi bir tane çalışma masası yapalım. Tamamdır. Şuraya bir tane çalışma masasımızı koyalım. İlk önce şuradan bir çubuk üretmek istiyorum. Tamamdır, yeni tarif açıldı. Şimdi arkadaşlar biz ilk önce şuna bir gidelim. Tahta kazmayla birazcık demir eşyalar yapalım kendimize. Şöyle aşağı inelim. Neredeydi lan? Ben bir yerde e, şey meşale görmüştüm. Meşale diyorum ya. Kömür kömür. Heh. Buralarda bir yerdeydi de neyse. Of bakın daha bakın, ben şuraya ev yapmayı düşünüyorum. Ya bu nerede? Neyse arkadaşlar ben burayı kazayım. Bakın şöyle güzelce alalım. Şimdi bakın tarif kitabı açılacak. Evet. Yeni eşyalar var. Görüyorsunuz, hemen eşyalarımızı hazırlayalım. Evet. Şöyle. Oh mükemmel. Burada buraya da bir sığınak. Aha akşam oluyor galiba. Yok. Benim e, fırlaklık gitmiş. Lan canım azalmış lan benim. Şöyle yemek yiyeyim. Yam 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 yam. Ah! Neyse lan. Şöyle bir kazalım. Sohbet açmak için yok. Evet şöyle. Hoppala. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar hemen yukarı gidip. Aha. Bakın işte. Oha. Lan arkadaşlar bakın var. Bakın bize çok lazım olur. Bayağı işe yarıyor çünkü. Bir bilenler bilir. Yeni eklendi. Aşırı derecede iyi. Şuradan birazcık şunları da toplayalım. Hatta durun biz demir kazma yapalım, sonra gelelim. Ben hemen şöyle arkadaşlar gideyim. Bas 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 bas. Tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Mü mü Oğlum ne diyorsunuz? Evet, şurada bir yerde. İşte bu. Burada arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bir tane aldım. Yeni tarif kilidi açıldı. Lan. Çubuk yapmamız lazım diyecektim de neyse. Şimdi birkaç tane şundan. Kendimizi korumak için bir de şunu yapalım. Bu ne ya? Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Bu ne ya? Durun bir alalım. Diğeri başlık. Stoner Sport. Bu ne lan? Ben bunu anlamadım arkadaşlar. Anlayanlar olursa yorum yazsın. Oğlum bu ne lan? Ben hiçbir şey anlamadım. Neyse. Şimdi bakın. Oo, otoban. Ne güzel lan. Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım. Ve işte ilk bakırımız geldi arkadaşlar. Bakır golem yapacağım ben. Evim için. Sandıklarım müsaadenler. Küre gibi çalıştıracağım, anladınız. Şöyle. Başka neler yapalım, yorumlara yazın. Vay baba. Vay baba. Bayağı bir varmış. Ulan bana meşale lazım. Tekrar yukarı çıkmak yerine burada bir tane daha yapayım. Ama tabii birazcık salaklık oldu. Şimdi arkadaşlar e, şimdi ben burada bırakıyorum. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay. Bir dakika. Şuraya koyayım. Şunu şöyle yapayım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.